Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. on iki Eylül iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Şimdi borsamıza baktığımızda, Gündoğdu Borsa olarak borsamıza baktığımızda ne demiştik dün? Bu bölgeler artık iki yüz günlük ortalama buralardan e, dönmesi gerekiyor. Dönmesini çok çok istiyoruz. İki tane sevindiğim olay var bugün. Bir tanesi e, zaten burada e, pozitif bir uyumsuzluk vardı. E, diyelim. R S I'ye baktığımızda buradaki dip, buradaki dipten çok daha yukarıda ama buradaki dip hemen hemen eşit. Yani böyle durumlarda böyle durumlarda e, yukarı dönüşlerin ihtimali çok çok fazla oluyor. Ama da tabii ki kesin değil, bir teknik analiz yorumu. Burada e, bugün e, benim açımdan çok çok e, zor bir gündü. E, dün, dün zaten dünü hiç hatırlamak istemiyorum. Öyle bir gündü. E, bugün de e, artık e, tamam mı devam mı gibi elimizde üç tane hisse vardı. Sonradan aldığımız. Tabii ki diğer hisselerde duruyor. Diğer zararda olan hisselerimiz ana hisselerde duruyor maalesef. E, duruyor. Herkes zaten zararda. Şimdi e, ciddi bir karar verme aşamasındaydık. Ne yapacağız diye. Bugün e, aşağı aşağı yukarıdan açtılar. Aşağı doğru komple verdiler. Herkes battık gittik. E, narlarına başladı tabii ki. Yani acaba sekiz binler mi gelecek, dokuz binler mi gel- gelecek diye aşağı. E, ama bu mum e, çok çok güzel bir mum. Niye? Şimdi burada teknik olarak baktığımızda üç, dört, beş, altıncı gün artık e, satış, bakın satıcılar burada yukarıdan alıyor aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı kadar geliyor. Burada yalnız yukarıdan aşağı kadar gene satılıyor ama şu bölgede mal toplanıyor. Gene yukarı kadar dokuz bin iki yüzden gene yukarı kadar. Bu da saatlikte baktığımız zaman dokuz bin beş yüze kadar son bir saat, iki saat alım geliyor diyebiliriz. Bakın son saate kadar insanları böyle bezdirip bezdirip lanet olsun deyip zararda ise küstürüp e, elinden malını aldılar. Ben de o yüzden Telegram grubuma yazmadım. Son saate kadar ben de bekledim. Çünkü dönüş ihtimalleri vardı. Bugün e, özel Telegram grubumuzda hocam niye yazmadın diye e, düşünenler olabilir. Sekur'da zarardayız. Asus'da e, bir tık zarardayız. Sekur'da biraz daha e, zararımız fazla. C V K Maden gene klasik zarardayız ama zararımız e, şöyle e, çok fazla değil zararımız. Bugün dönüş açısından e, sinyalimiz güzeldi. Şimdi patlama potansiyeli e, olan şirketi dün söyleyecektim ama e, dün çok kötü bir şeye uğradığımız için e, ne derler, şov, şoka mı uğradığımız için e, artık ne dediğimi de artık videolarda dün bilmiyorum. Çünkü çok kötü bir beyin harbiydi. E, patlama potansiyeli olan video, pardon, patlama potansiyeli olan şirketin videonun ortalarına doğru gelecek. Bugün baktığımızda Ak Enerji tavan olmuş. Egepo, T D G O, Karsan, e, Orma, Gens, e, Etiler, Mose, Borusan. Borusan gene tavan olmuş. E, Yani Borusan'a girsek bir türlü, girmesek bir türlü. Bakalım Borusan bize uyan şirket demiştik. Keşke Porto'yu satıp diplerden Borusan'a girseydik. Yani hep böyle olur ya. Şuralardan bilseydik de üç yüz altmışmış beş yüz olmuş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir iş gününde üç yüz altmıştan beş yüz, yani yüzde elli e, ortalama bir kar getirmiş gözüküyor. yüzde elli, yüzde kırk getirmiş gözüküyor. Bize uyan şirket demiştik. Bize uyan şirketler başladığı zaman çok çok güzel gidiyor. Biz de tabii ki bizimkilerin gitmesini istiyoruz. Ee, sonrasında burada e, baktığımızda bizim bir elimizdeki hisselere bakalım. Borusan'ın e, hareketler güzel, iki yüz günlüğünde üstüne atmış. E, biraz aşağı düşüp tepki verdiğine denenebilir. Bir de elimizde C V K Maden vardı. C V K Maden de yükseliş trendi çizmiştik şuradan bir tane şöyle. E, orta vadeli. Buradan çizdiğimizde e, bakalım bunun altında kapatsaydı iş kötüydü. E, altında kapatmadığı için diyelim ki işte şuradan da çizdiğimizi denk getirirsek, e, şu büyük çiz, şu en alttaki çizgiye denk getirsek buradan tepki almış, e, yukarı dönmüş diyebiliriz. Ben biraz daha şuraya kullandım ama yine altında kapatsaydı gün biraz sıkıntılıydı. O yüzden elimizde olduğu için biraz sıkıntılı, sıkıcılı bir e, gündü ama şu an elimizde devam ediyoruz. Sonraki şirketimiz e, Sekur. Sekuro Plastik. Bu da küçük sermayeli, e, bize uyan şirket. Çok uzun süredir kıramadığı düşen trendi dün kırıyordu. Girdik, o yüzden kırar buradan tavan gider. Yarın da artı üç beş e, ne alırsak diye düşündük ama dün bakın çok ciddi satış olmasına rağmen dün gene şirket sağlam kaldı. Bu da beni bugün satış yapmamak açısından etkiledi ve yirmi günlüğünde altında kapanış yapmadığı için Sekur'u elimizde tuttuk. Tabii ki zararda mıyız? Zarardayız. Şöyle saatliğe baktığımız zaman e, çok da kötü gözükmüyor. Buralardan alış e, gelip buradan düşeni yarın kırdığı anda hareketler yukarı gider. İnşallah da kırar. Kırmasa da bakacağız artık. E, Sekur'dan sonraki C V K Maden Sekur. Sonraki şirketimiz de e, Asuzu'ydu. Asuzu'yu söylemiştik. Asuzu'ya bakalım. Asuzu da e, dünkü satıştan, bugün dünkü satıştan çok etkilendi tabii ki. E, biz de e, açıkçası dün, dün o kadar satış ortamında iki tane hisse söylüyorum Instagram'da. Ben de biraz da deli cesareti. Aslında ekran başındayız ama yani bu tarz aslında e, satıcılı günlerde söylemesek de olur ama tabii ki ben söyledikten sonra ciddi satışlar arttı. Şimdi Asuzu burada düşen trendi kırmak istiyor. Üste çıkmak artık istiyor. Çünkü çok uzun süredir bakın Nisan'dan beri, yirmi dokuz Nisan'dan beri bugün Eylül Eylül'ün yarısına gelmişiz. Artık düşen trendde. Yani artık e, bilanço da iyi geldi. Şirket de ucuz ve bize uyan şirket. Bakın bize uyanların altını çiziyorum.
Uyduğu için de artık patlaması gerekiyor diye burada işleme girdik. Bugün de biraz eksi kapatmış ama yarın muhtemelen hareketler yukarı dönecek e, diye düşünüyorum. Tabii ki e, şöyle bir yorum da yapmış e, bir tanesi dün e, izleyicim. Ya hocam perşembe yukarı klasik, cuma aşağı. E, genelde öyle yapıyorlar. İşte pazartesi yukarı, salı çarşamba çakıyorlar. Perşembe yukarı, cuma bir daha çakıyorlar. Hafta sonu riski var falan diye. E, şimdi bu tarz durumlarda tabii ki olabilir. E, ama çok kısa bakıyorsak zaten e, parada kazan, kazanma olasılığımız bayağı bir azalıyor. Şimdi patlama potansiyeli olan bize uyan şirketten bahsedeyim. Şirketin ismi Orma Orman. Orma Orman e, dün söyleyecektim işte dediğim gibi e, dün söyleyemedik. Niye söyleyemedik? Psikolojimiz zaten e, alt üst olmuştu dün. Gerçekten uzun süredir bu kadar satıcılı bir gün e, yaşadığımı ben hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum tabii genelde insanlar. Şimdi o Orma bize uyuyor mu? Uyuyor. Harika bilanço getirdi. Bu dönemde yirmi yedi milyon sermaye, bakın bir önceki dönemin kırk altı milyonmuş. Şimdi artırmış beş yüz on yedi milyon. Bir önceki döneme göre yüzde elli ortalama karını artırmış. Varlıklarında yüzde herhalde on beş e, toplam varlığında artırmış. Şirketin halka açıklık oranı yüzde on iki. P D D'de bakın bir nokta iki, F K yedi nokta iki. Şirket bence ucuz. Buralardan toplanması gerekiyor. Şirkette Göltaş, e, Göltaş Yatırım Holding ve Göltaş Göller Bölgesi Çimento Sanayi. Bizim Göltaş e, Çimento'da şirketin sahibi. Şimdi buralardan dün, bugün de e, aklım gitti aslında benim ama bugün işte bu kadar endeks satıcılıyken e, ne söyleyeceksin? Nasıl bir hisse söyleyeceksin ki? Yani söylersin e, satılır bilmem ne. Şimdi bu Ormayı yalnız almamak için dün de söyledim. E, tavana emir yazmanız gerekiyor. E, tavandan e, alınabilir. Yarın bilmiyorum. Yani bu tavan tavan çok ciddi gidebilir. Çünkü şu an şirket ucuz. E, ve yüz günlükle burada elli günlük ortalama burada gelip yukarı dönüyor. Bak gelip yukarı döndüğünde neler olmuş? E, burada gelip yukarı döndüğünde neler olmuş? Şirketin gene şu bölgeye hızlıca gitme potansiyeli var. Bakın e, altını çiziyorum. üç yüz otuz yedi. Bu bölgelere hızlıca e, gitme potansiyeli var. Ama buraya gelince ne yapacağız? üç yüz otuz beş, yirmi dört, otuz beş arasında hisseyi elden çıkarmak gerekiyor. E, bir sonraki e, bizim BIST yüzde hoşumuza giden şirket Pegasus diyorduk zaten. Pegasus da buradaki direnci kırmak üzere kırdık e, sayılır. Şuradaki e, üst kısımları bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki direnci kırmak üzere. Burayı kırdığı anda yukarı bir anda iki yüz elli sekize gidebilir. E, BIST yatırımcıları da BIST otuz yatırımcıları da e, bu şirketten ekmek yiyebilir. Bir diğer e, hissemiz de zaten Türk Hava Yolları'ydı. Çok ucuz. Yani peki en güvenilir şirket diyebiliriz ama bakın güzel alım fırsatı vermiş. iki yüz günlükten tepki almış. Bence yarın bile işleme girilebilir. Çünkü burada düşen trend. Bakın Türk Hava Yolları bile bunu saymıyorum. üç, altı, yedi gündür çok ciddi satış yiyor. Şirket bedavanın bedavası. Dün bir tane e, çok sevdiğim bir aile dostum geldi. E, burada e, o da emlak işi yapıyor. Bu arada Fethiye'de paylaşımlar yapıyorum. Biz aynı zamanda da e, emlak çevremiz var. Emlak işi de yapıyoruz. E, o yüzden de Instagram emlak işi de burada emlak üzerine düşünüyorsanız da işleriniz varsa da özellikle arsa tarla benim de uzmanlık alanım. Ben de emlakçıyım aynı zamanda.
E, uzmanlık alanım ve çok sevdiğim bir yatırım aracıdır arsa. E, hep söylüyorum arsa ve borsa. E, şimdi dün o, Instagram'dan yazınız. Fethiye'nin dronlarını da paylaşıyorum. Fethiye'de yaşıyorum. Şimdi e, onunla muhabbet ettik. Bundan e, üç sene üç sene önce e, Ortaca'da, buradan Muğla Ortaca'da e, bir arsa alıyorlar. Bir, e, bir dönüm ve e, kargil evi olan bir arsa. Arsa e, şu an e, dört kat artmış. Onu konuştuk. Türk Hava Yolları deyince hadi bir muhabbet edelim. Arsa dört kat artmış. E, şu an tabii ki e, arsa fiyatları bitik durumda. E, emlak piyasası e, çok zor durumda tabii. Herkes faizde. Dedik ki e, keşke Türk Hava Yolları'na koysaydık. Türk Hava Yolları şu an bile çok ucuz. Onu konuşmuştuk dün. O da e, borsacı bizim e, grubumuzda arkadaşımız. E, o da çok seviyor. E, dedik ki şimdi bile alsan Türk Hava Yolları'nı beş yüze doğru yolu var diye konuştuk. üç sene önce dedi ki keşke e, Türk Hava Yolları alsaydı. O sıra kırk, kırklardaydı falan. kırk elli civarlarındaydı. Şu an e, Türk Hava Yolları'na bakalım kaç lira olmuş. Bakın iki yüz seksen olmuş. elli olsa fazla fazla söyleyeyim, beş kere beş yirmi beş, beş buçuk kat artmış ve istediğin zaman satabiliyorsun. Onu da konuştuk. Borsa tamam kötü mötü ama istediğin zaman çat diye satıp paranı alabiliyorsun. Veya e, bir kısım para lazım. Diyelim ki iki yüz bin lira para lazım sana. Ama e, büyük bir diyelim ki toprağın olduğu zaman toprağın bir kısmını satamıyorsun. Burada çok güzel işte borsada da bir kısmını satıp iş ihtiyacını görüp diğer kısmıyla yatırımına devam edebiliyorsun. Aynı zamanda çok güzel likit e, olayı da var. Borsanın bu güzel taraflarını da konuştuk. Bakın e, hiçbir şey yapmasan bile Türk Hava Yolları alıp arkana yatsan gene e, fazla getirmişti. Tabii ki e, Ortaca'daki alınan yerde e, biraz da tabii ki e, ölçüp biçilmesi gerekiyor. Tabii doğru yerden de arsayı almak çok çok önemli. E, o da e, o yüzden e, yani daha doğru yerde arsa alınsaydı daha ciddi paralarda kazanılabilirdi. O yüzden ben de diyorum ki e, özellikle toprak yatırımı yapan isteyenler bu Muğla Fethiye bölgesinde bize buradan Instagram'dan ulaşabilir. Instagram'dan özelden yazabilir. Aynı zamanda buraya özel Telegram grubumda linkini her akşam atıyorum. Oradan da katılırsanız ne yaptığımı, ne, nasıl işlemlere girdiğimi merak ediyorsanız veya siz de katılmak istiyorsunuz oradan katılabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmayaraktan e, kendi işlemlerime bakabilirsiniz, katılabilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Tamamen bedavadır. Bakın saatlikte Türk Hava Yolları düşeni kırıyor, onayını alıyor, gitmek istiyor. Yarın muhtemelen yani baktığınızda normal şartlarda borsanın yukarı gitmesi e, gerekiyor. Yani Tofaş, e, Kuzeyboru. Bu arada Kuzeyboru'ya da bakalım. Kuzeyboru bilançosunu beğendiğim e, şirket. E, Orma, Orma işte tavana alım verilebilir yarın. Orta vade ama orta vade. Yarın tavandan aldım. Diyelim ki tavandan alsam bile e, Kuzeyboru'yu, Kuzeyboru diye geçiyor. Tavandan alsam bile e, Orma'yı yani üç tavan olma ihtimali var. yüzde otuz kazanma ihtimalim var. Ben size söyleyeyim çünkü bilanço çok iyi ve çok ucuz. Kuzeyboru'ya baktığımızda Bugün gepli açtı. E, gepli açıp gepini de doldurmuş. Boşluğunu doldurmuş. Yukarı gitmek istiyor ama kırmızı açmış gene. Kırmızı kapatmış. E, yukarıdan açtığı için kırmızı kapatmış ama bence bu bölgeler Kuzey Boru için e, toplanabilir. üç nokta iki e, P D D'de on sekiz F K. Bir tık e, bir tık e, F K açısından pahalı gözüküyor ama P D D açısından bence ucuz. yüz milyon sermaye bize uyuyor mu? Uyuyor. Aksaray'da e, şirket. iki bin bir yılı kurumu kurulumu. E, yüz milyon sermaye, üç yüz, bakın üç buçuk kat kar getirmiş. Bu tarz bir e, enflasyonist sıkıntılı bir dönemde e, bence karı bir önceki döneme göre yüzde yüz artmış ve e, öz kaynakları yüzde yirmi iki falan artmış. Çok çok bence e, güzel. Şirket bence iskontolu duruyor. E, boru üretiyor. Altyapı ve üst yapı için boru ek parça üretimi bunların yerinde yüklüyor ve yurt dışında pazarlama satışı. Buralardan düşen kırıldığında borsada iyi gittiği zaman şirket ilk başta yüzlere gitme potansiyeli var. Sonrasında biraz da diğer bilançoda iyi gelirse yukarı doğru gidebilir. Destek için siz de kanala abone olursanız, videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda ücretsiz Telegram grubu linkini de Instagram'dan paylaşacağım. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek üzere.